Herkese merhabalar. Şimdi genel bir açılım yapalım. Öncelikle kartlarımıza iş için sordum. İş durumlarınız ne olabilir? Parasal konular diye. Şimdi burada işinden memnun, başarılı biri var. Kendisiyle gurur duyan, kendisine her zaman güvenen. Yani bir işi başlayınca bir işe bitirirsin onu. Pes eden bir yapın yok ama çok yorulmuşsun. Artık diyorsun ki dinlenmem lazım. Sabırla beklemişsin. Şimdi burada iş yerinde mutsuz olanlar var. Kalbi kırılanlar var. Yani iş yerindeki kişilerle sıkıntı yaşıyor olabilirsin. Her şey ters gitmiş. Yani sen elinden geleni yapmışsın ama karşılığını alamıyorsun. Belki yükselmek istediğin olmadı. Yani başka birileri var senin işini almaya çalışan çünkü. Senin bu işten ayrılma kararın olabilir. Çok fazla depresyona da girmişsin. Gözyaşı da dökmüşsün ya da döküyorsun. Bu durumdaysan eğer, uzaklara gitme isteğin var ama gitmemişsin. Yani bulunduğun yerden farklı, daha uzak bir yere gidip orada çalışma isteğin var. Belki ortak bir iş yapmak biriyle ya da birinin yanında çalışırsın ama hani tanıdık olur. Ya da ortak olalım, gel birlikte yapalım dediğin biri olabilir. Bu kişinin yanına gitmek istiyorsun. Şansının artık açılacağını söyleyebiliriz ama böyle borçların da görünüyor. Şimdi burada buradan çıkıp böyle biraz parasız kalma durumun var. Ama hemen sonra böyle 6 vadede işe girebileceğini, 6 hafta içinde işe girebileceğin ve adım atacağını söyleyebiliriz. Yani bu ortaklı iş uzak yere gitme durumu var ya, böyle bir kararı alıp gidebilirsin. Sonra soruyorum, yani kartlara devam ediyorum. Ne olabilir?
Korkuların da var. Yani çok da güvenmiyorsun, güvenerek gitmiyorsun zaten. Yani bu zamanda kimseye de güvenilmiyor ki. Kime güveneceksin de hani kesin kendini hadi şu işi yapalım diyeceksin tamam da yani o sana kazık atar mı? O da var. Çok güvenmeyeceksin zaten. Şüphelerin var. Şimdi bu gideceğin yerde biri var, bir patron. Ama eli açık biri bu. Çok da böyle cimri diyemeyeceğim. <laughs> Yani senin hakkını sana verebilecek birisi diyebiliriz. Sıfırdan hayatına başlamak istiyorsun. Ama dediğim gibi yani bu 6 hafta mesela işten çıktın bir süre böyle bir işsiz kalma durumunda bir böyle sıkıntı verebilir sana. Ama sıfırdan başlama isteğin var ya, bunun için gidiyorsun ve zafer senin oluyor diyebiliriz. Daha özgür hissedeceksin kendini, daha rahat hissedeceksin ve maddiyat olarak da kazancının olacağını, böyle kendini daha böyle zaten tuttuğunu koparan birisin, hakkını alacaksın diyebiliriz. Daha böyle enerjik, korkusuz hale geleceksin. Hani şu durumdan, şu korkulu durumdan, ağlayan kişilikten daha cesur, daha böyle aktif, daha bambaşka birine çevrileceksin. Aşk hayatına baktığımızda, şimdi burada böyle bir araya geliş, küs varsa barışma ama sonrasında yine böyle birbirinizle sanki güç rekabetine giriyorsunuz. Burada bir de baskı var. Yani sen ona baskı yaparsın, o sana baskı yapar, sen onu kıskanıyorsun, o seni kıskanıyor derken birbirinizi girme durumu. Bunun olmaması gerekiyor. Hem iyi hem kötü durum var. Yani böyle iyi giderken kötüye dönüyor, sonra tekrar bir barışma, iyi gidiyor. Ama bir ihanet, Hatta diyor ki yani böyle senin etrafında biri var. Bu senin aranı açabilir ya da aranızı bozmaya çalışabilir. Yani ihanete uğrayabilirsin. Öyle de olabilir. Buna dikkat edeceksin çünkü ayrılık var. Yani şimdi belki anlaşamıyorsun ama yine de evleneceğim diyorsun. Evlenebilirsin. Ama bak diyor ki sana, tavsiye veriyor şu an. Eğer kavga ediyorsan hiç evlenme. Çünkü evlenince de anlaşamayacaksın muhtemelen. Çünkü ayrılık, boşanma, anlaşamama, böyle kendini beğenmiş bir kişilik, güvensiz, açgözlü, kıskanç ve bencil bir kişi var burada. Bu olduğu sürece siz anlaşamazsınız zaten. Yani evlensen de anlaşamazsın, barışsan da yine aynı, böyle bir durumdasınız. Sürekli bir didişme hali. Hani bir araya gelsen ne olur? Yine aynı, yine aynı. Tam diyorsun ki böyle işte bir hafta iyi gider. Hadi ondan sonra yine kötü. Sonra yine tamamen kötü ve ayrılık var. Yani onun için dikkat edin. Karşınızdaki kişiye, kendi davranışlarınıza, hani anlaşamıyorsan gerçekten zorlama yani. Zorladığın sürece kötüye devam edecek. Görebildiklerim bunlar. Takip etmeyi, paylaşmayı, uyumlanırsan aldım kabul ettim yazmayı unutmayın lütfen. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklama kısmına bırakıyorum, yazıyorum.